Merhabalar hocam, kolay gelsin, iyi günler. Bugün Python'u anlatacağım. Python'da MySQL bağlama ve MySQL komutlarını işletmeyi göreceğiz. MySQL komutlarını işletmek için ilk önce Visual Studio'ya ve Python'a ihtiyacımız var. Eğer Visual Studio yerine başka tabii ki derleyiciler de kullanılabilir. Ben burada Visual Studio Code'u tercih ettim. Bunun için ilk önce Python'u indirmemiz ve kurmamız gerekiyor. Python'u indirdikten, kurduktan sonra MySQL Connector'ı kurmamız gerekiyor. MySQL Connector'ı kurduktan sonra Connector'ı import etmemiz gerekiyor. Connector'ı import etmek için Python'da import MySQL Connector yazmamız gerekiyor. Bizim gerekli bağlantı dosyalarına ulaşmamıza ve MySQL ile bağlantı kurmamız için bunu Python projesinde import etmemiz gerekiyor. İlk başta bizim bağlanmamız için Connector'a connect bilgilerimizi, host bilgilerimizi, user, kullanıcı adı ve şifremizi ve database'imizin ismini girmemiz gerekir ve bunları execute etmemiz gerekir. Bunları execute etmeden ulaşamayız. Fetch all bütün kayıtları getiren ve fetch one ilk kaydı getiren kodlarımız var. Bu kodları ileride göreceğiz. Select kısmında for ile tabii ki de Visual Studio'da olan, yani C Sharp'ta olan döngümüzü yaratıyoruz. Print ise bizim console writeLine'ımız gibi yazdırıyor istediğimiz şeyleri. Hemen MySQL Workbench'i açıyoruz. Yaptığımız işlemleri burada daha rahat görebilmek için. Burada gördüğünüz gibi hiçbir şemamız yok ve başlıyoruz. İlk olarak database yaratmamız gerekir. Database yaratmak için hemen MySQL Connector'ı import ediyoruz ve server bilgilerimizi yazıyoruz. Burada önemli olan şey, biz burada database yaratacağımız için database'i burada yazmıyoruz. Çünkü henüz herhangi bir database ile bağlantı sağlamayacağız. Şu an server'a sadece bağlantı sağlayacağız. Server'a bağlantımızı sağlıyoruz ve onu kendi cursor'ımıza, imlecimize, kendi oluşturduğumuz değişkene aktarıyoruz. O değişkenden execute ediyoruz. Execute ettiğimiz zaman execute edeceğimiz kodu yazıyoruz. Herhangi bir değişkenle de aktarılabilirdi. Biz burada içine yazdık. Create database Python db test database'ini oluştur diyoruz ve oluşturduğumuz database'i görmek için bütün database'leri göster komutunu yazıyoruz. Bütün database'leri göstereceğiz. Bunu execute diyoruz ve execute'ladığımız zaman my cursor'ın içinde oluşan bilgileri for döngüsünde tek tek printliyoruz. Yani bastırıyoruz. Burada oluşacak bilgiler database'lerimiz. Bu kodu çalıştırdığımız zaman görelim hemen.
Bu kodu çalıştırdık. Kod geldi. Bütün database'lerimizi gösterdi. MySQL, Performans Şema, Sakila ve Python Database Test geldi. Hemen bakıyoruz şemalarımıza. Evet, gelmiş. İçinde herhangi bir tablomuz yok henüz. Geliyoruz ve tablo yaratma. Tablo yaratma kısmında import MySQL Connector, tabii ki de her zaman olduğu gibi MySQL işlemleri yaparken import MySQL Connector'ı yazmadan herhangi bir işlem yapamayız ve yaptığımız işlemler çalışmaz. Connector'ı nereden indirebiliriz? İlk başta söylemem gerekirdi. Connector'ı MySQL Python Connector yazarak çıkan linkten MySQL'in kendi sitesinden Python'u seçerek indirebiliriz. Sonra connect bilgilerimizi yazıyoruz. Artık dikkat edersek çok önemli bir nokta. Connect bilgilerini yazarken artık database'in içine girdiğimiz için database'in ismini de yazıyoruz. Buradaki sintaksta virgülleri unutmayalım. Burada bir virgül koyup alta iniyoruz. En sonunda virgül yok. Database'imizin ismini yazıyoruz ve artık database'imizin içine giriyoruz. Tablomuzu oluşturmamız lazım. Yine MyCursor değişkenine aktarıyoruz. Tablomuzu oluşturmak için bunu execute'lamamız lazım. Execute'larken tablomuzun ismi SQL komutumuzu yazıyoruz. Bir kitap tablosu oluşturacağız. Kitap tablomuz ID, isim ve yazardan oluşacak. ID'miz auto increment sürekli artarak gidecek. Primary key olacak. Ve bunu kullanacağız. Hemen kodumuzu işletelim. Kodumuzu işlettik. Create table işlendi. Hemen bakıyoruz. Herhangi bir değişiklik yaratmış mı? Evet, yaratmış. Kitap tablomuz yaratılmış. Kolonlara bakıyoruz. Evet. Kolonlarımız gelmiş. Hemen geliyoruz ve bu tablomuza insert işlemi yapalım. Hemen geldik, insert işlemi yapacağız. Insert işlemi için ne diyoruz? Tabi artık bunları bir daha anlatmamak için bu kısmı toplamdan bir özet geçeceğim. Import connector'ımız olmasa herhangi bir işlem yapamıyoruz. Connect bilgilerimizi yazıyoruz. Artık database'in içinde işlem yaptığımız için burada sabit kalacak ve database burada duracak. Çünkü artık database'in içindeyiz ve oralarda işlem yapıyoruz. Şimdi my cursor'ımız tabii ki de değişkene aktarıldı. Şimdi bir değişkene aktararak bunları çalıştırmak istiyoruz. Değişkene aktarmak için ne yapılır? Şu şekilde görüyoruz. SQL insert into kitap. Tablomuzun ismi, ne aktaracağız? İsim ve yazar. Bunlar tabii ki de MySQL'de olduğu için herhangi bir Python'da değişiklik göstermiyor. Python'un herhangi bir burada katkısı yok bu komutlar için. Çünkü bu komutları işleteceğimiz yer MySQL olduğu için MySQL özel komutlar. Her dilde ortaktır genelde. İsim ve yazar kolonlarımıza değerlerimizi aktaracağız. Değerlerimiz ne? Değerlerimiz de ayrı bir değişkende çoklu aktaracağız. Tek parantez yazmadık. O yüzden çoklu aktaracağız. Hatta bir kitap daha yazalım. Hemen Kitap daha yazıyorum. Güzel günler diyorum. Mehmet Bakır diyorum. Fark edersek son şeyde virgülümüz yok. Şurada virgül koydum. Son parantezi kapatırken virgül yok. Komutumuza verileri girdik. Bu verileri execute'layacağız. Execute'layacağız ama önemli bir nokta var. Execute'larken eğer birden fazla veri giriyorsak, yani birden fazla değişkenimiz varsa, verimiz varsa execute many yapmamız lazım. Bu çok önemli. Execute many yaparak birden fazla data girebiliyoruz. Burada SQL'i yazıyoruz, virgül values, yani şurada belirttiğimiz values'ları içine aktarıyoruz. Değişikliklerin olması için işliyoruz. Execute non query gibi. Yani değişiklikleri sağlıyoruz commit komutuyla. Önemli bir komut. Bunu yazmazsak olmaz. Kaç satır eklendiyse yazdırmak için bu yazdırılabilir veya yazdırılmayabilir, kullanılabilir ya da kullanılmayabilir bu komut. Print komutuyla cursor'ımızın, yani kodumuzun, işleyen kodumuzun içindeki satır sayısını yazdırıyoruz ve kayıt yüklendi diyoruz. Hemen deneyelim. Hatta kaydediyoruz. Başlattık. 10 kayıt yüklendi. Evet, 9 kayıttı. Mehmet Bakır hocamızın da kitabını yazdık. 10 kayıt oldu. Hemen kontrol edelim. Gelmiş mi? Evet, görüyoruz. 10 kayıt gelmiş. Şimdi select işlemleri yapalım. Select işlemi için daha önce bahsettiğim gibi kodumuzu execute'ladığımız zaman burada bir fetch komutumuz var. Fetch all komutu bütün verileri getiriyor. Bizim execute'ladığımız komuttan herhangi gelen bütün veriler, where komutuyla da execute'layabilirdik. Herhangi bir komutuyla göstereceğim, order by'la. Bu gelen komutlardan gelen her şeyi alması için fetch all yazıyoruz. Eğer fetch one yazsaydık, yani ilk kaydı almak isteseydik fetch one yazardık. Bu kaydı alıp bunları bir değişkene aktarıyoruz. My result değişkenine. My result değişkenin içindeki her bir eleman için for döngüsünde, tabii ki şeyde kullandığımız gibi C Sharp'ta, herhangi diğer dillerde for döngüsünde içinde yazdırıyoruz her bir elemanı. Hemen yazdıralım. Çalıştırıyoruz. Evet, yazdırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 10 geldi. Bütün kitaplarımız geldi sırasıyla. Bu şekilde select yapacağız. Herhangi bir update, delete'den sonra select komutumuzla içindeki kitaplara bakabiliriz. Where komutuna bakıyoruz. Where komutunda yazdığımız zaman herhangi bir Problem yok. Tıpkı select komutumuz gibi yazdığımız zaman sadece içindeki SQL komutumuz değişiyor. Burada körlük, içinde körlük geçen, ismi körlük olan kitapları getir diyoruz. Tabii ki de bir kitap gelecek. Bir kitap girdiğimiz için. Burada diyoruz ki içinde şu değişken geçen. Değişkenimiz ne? Ad değişkeni. Değişkenimizin içine de yazıp öyle de çağırabiliriz. Yani değişkenimizin içindeyken de çağırabiliriz. Like yaparak içinde kör geçen ya da içinde ne geçebilir? A harfi geçenleri çağırabiliriz mesela. O da olabilir. Hemen bu komutları da yorum satırından çıkarabiliriz. Hemen yorum satırından çıkaralım. Bu arada yorum satırı tek tırnak, 3 tek tırnak ve kapanış olarak 3 tek tırnak ya da 3 çift tırnak ve kapanış olarak 3 çift tırnak ve önemli bir şekilde hashtagle yani diyezle yorumu alıyoruz. Eğer tek satır yorum almak istiyorsak diyez, çoklu satır almak istiyorsak dediğim gibi 3 tek tırnak ya da 3 çift tırnak, tabii ki de 6 olacak kapanışta da yazdığımız için. Çalıştırdığımız zaman körlük kitabımız gelecek, 1984 kitabımız gelecek ikinci komutumuz olarak ve son komut olarak içinde A harfi geçenler gelecek. Evet, körlük kitabımız geldi. 1984 kitabımız geldi. Kodumuzun çalıştığından emin olmak için bakıyoruz. Simyacı Dağı var. Hanne'de, Yabancı'da, Tarla'da var. İçimizdeki şeytan da var. Evet. Hepsi geldi. İçinde A olan, isminin içinde özellikle A olanları getirdik. Şimdi order by'a geçiyoruz. Order by önemli. Bu sıralama yaparken tabii ki select komutu, order by sıralama, isime göre sıralama ve azalan şekilde sıralama yapıyoruz. Çalıştıralım. Burada hemen sıraladı. Y, S, M, K diye böyle başa doğru geldi. En başta da rakamlar olduğu için rakamlara geldi. Şimdi delete komutu yapıyoruz. Delete önemli. Bunlar tabii ki de anlatmıştım. Bunlar en başta kalacak. Execute deyip select yapıyoruz. Bu da tabii ki de anlattığım select komutu. Kayıtları gösterelim ki ondan sonra silelim. Kayıtları gösterelim. Delete from kitap where yazar. Burada silme işlemi yapacağız. Evet, silmek için özellikle yazdığımız şeyi girelim. Yazarı girelim. Mehmet Bakır adlı yazardan. Kodumuzu execute diyerek siliyoruz. Commit diyoruz, kaydediyoruz ve yazdırıyoruz. Kaç kayıt silindi? Burada tabii ki de bir önceki şeyde insert olarak gösterdiğimde değişkenle values yazarak birçok değişkeni ya da birçok kaydı silmemizi sağlayabiliriz bu şekilde yani. Birçok değişkeni şurada virgül koyup values'ten execute'layarak silebiliriz. Sildiğimiz zaman bu sefer row count'ta daha fazla kayıt gösterecektir. Ama şu an sadece Mehmet Bakır'ı sildiğimiz için tek kayıt silindi diyecek. Sonra silindi mi görmek için select from kitap yapacağız. Şurada gördüğümüz gibi ADR. Şu ADR kısmına hemen bir şey açılabilirdi. Şöyle Kalın parantez açılıp içine birçok normal parantezle veri girilip onlar sildirilebilirdi. Şimdi biz Mehmet Bakır kitabını silip silmediğini bakalım. İlk kayıtlarımız gözüktü. Kayıtlarımız gözüktü. 10 tane kayıtımız vardı. Bir kaydımız silindi. Hemen bakıyoruz. 10 numaralı kayıt yok. Evet. Son girdiğimiz kayıt yok. Update'e geçelim. Update'e geçtik. Update yaparken tabii ki de SQL komutumuzu yazıyoruz. SQL komutumuzu yazmadan önce ilk önce sileceğimiz, update diyeceğimiz kaydı gösteriyoruz. Update diyeceğimiz kayıt nedir? George Orwell. Bu yazarı güncelleyeceğiz. Bu ilk önce gösteriyoruz. Bu kaydı selektörüm ya sadece 1984 kitabını gösterecek ve bu kitabın yazarını update ediyoruz. Ne olarak? Tahsin olarak update ediyoruz. Set diyoruz. Set diyoruz ve kayıt değiştirildi. Burada tabii ki çoklu bir dönüşüm yapılabilir. Ona göre ayarlanabilir. Onun için row count farklı olabilir. Execute diyerek tüm verilere fetch all önemli burada. Fetch all komutu şurada da önemliydi. Komutumuzun içinden gelen tüm verilere erişmemizi sağlıyor. Tüm verilerimizi bir değişkene aktarıp oradan gösteriyoruz. Basıyoruz. Bastık. 1984'ü gösterdi bize. Evet, böyle bir kayıt var dedi. Bu kayıt da bu dedi. Bu kaydı değiştirdi. Değiştirildi dedi. Hemen bakıyoruz. 4 numaralı kaydımız. 4 numaralı kaydımızın yazarı Tahsin olarak değiştirildi. Evet, bu şekilde limit yapıyoruz. Limit sadece göstermek için şey yaptım. Herhangi bir SQL komutunu çalıştırabileceğimizi göstermek için. Burada order by yaptım ben. Ek olarak içine order by yaptım. Gelen kayıtları da sıraladım yazarın ismine göre. Yani bu yapılmayabilir. Yapmazsak ne olur? Yapmazsak ID'lerimiz düzgün bir şekilde gelir. Eğer bu komutu çalıştırmazsak, şöyle yaparsak ID'lerimiz düzgün bir şekilde gelir. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 diye geldi. Bunun bir önemi yok. Yazmayabiliriz. Group by. Bunlar hepsi MySQL'de olduğu için oradan çalıştırıyoruz. Offset yapabiliriz. Offset ilk 3 kaydı almıyoruz. Yani sildiğimiz kayıtlar gözükmüyor falan. Şimdi drop table'a geçeceğiz ve tablomuzu sileceğiz. Tablomuzu silmeden önce biz şu an önemli olan, tabii ki de burada önemli olan şey data tables Python DB test. Bu database'in içinde olduğumuz için bize show tables dediğimiz zaman sadece bu database'deki tabloları gösterir. Bu database'de herhangi bir tablo var mı? Yok. Görüyoruz. Sadece bir tane bizim yazdığımız kitap tablosu var. Hemen buradan örnek olması amacıyla tabii ki de herhangi tablo oluşturmadan, eğer primary key'iniz ya da herhangi bir kolonunuz yoksa tablo oluşturamazsınız. Tablomuzu oluşturuyoruz deneme amaçlı.
İkinci tablomuzu giriyoruz. Giriyoruz. Evet. Şu an 3 tane tablomuz var. Bakıyoruz. Tablolarımız geldi. New table ve new table DSAD geldi. Hemen burada göstereceğiz. Gösterdiğimiz zaman bu tablolarımızı da yazacak. Tabloları sonra siliyoruz. Sadece kitap tablomuzu siliyoruz. Kitap tablomuzu silmeyi çalıştırmak için Microsoft Execute yapıyoruz. Eğer bunun yerine tabii ki de varsa sil özelliğinde kullanabilirdik. Varsa sil özelliğinde de gelelim buradan new table'ı kullanabiliriz. Sıkıntı yok. Burada da new table'ı silelim. New table'ı silelim. Hatta şunu yorum satırından kaldırıyorum ve çalıştırdığımız zaman, hatta en altta da show tables yapayım. Çalıştırdığımız zaman kitap tablomuzu ve new table tablomuzu sileceğiz ve ardından sadece burada new table DSADS gözükecek. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Ne diyor? Tablolarımız gözüktü. Şu şekilde gözüktü. İlk kodumuz çalıştı. 3 tane tablomuz gözüktü. Tabii ki de hata yaptım. Burada araya bir print koyarak bunları birbirinden ayırabilirdim. Sonra en alttaki komutumuz, bütün tabloları göster komutumuz çalıştı ve tek tablo olduğunu gösterdi. Hemen buradan bakıyoruz. Tek tablo mu? Refresh all. Evet, tek tablomuz kalmış. Herhangi bir column eklemedik fazladan. Bu şekilde hocam. Böyle hallediyoruz ve Python bitmiş oluyor. Drop database yapabilirdik. Show databases yapabilirdik ve ardından droplayabilirdik en son olarak. Teşekkürler ederim hocam. Kolay gelsin. İyi günler.